Arkadaşlar şimdi Asım ustamız yüz yirmi dört kasanın direksiyon yağını çekecek. Altında filtre var. Filtreyi değiştirecek. Filtre de bu arkadaşlar. Orada onun içinde filtre olduğunu çoğu kişi bilmez. Ee, tavsiye ediyoruz. Değiştirin, yumuşuyor. Direksiyonunuz bayağı yumuşar yani arkadaşlar. Bunun değişme kilometresini vesaire bilmiyorum ama yine her elli altmış bin kilometrede değişse yeridir.
A T F iki.
A T F iki değil mi amca? Muzaffer amca seni de çekeyim.
Yok beni çek.
<laughs> Tamam.
Meşhur, meşhur olmuyor. A T F üç.
Meşhur, meşhur olmayalım diyorsun. Tamam.
A T F üç koydum, onu çalkaladım böyle iki üç sefer. üç. Göğüs nefes alamıyorum daha ya. Hocam. Allah.
İçinden onu arkadaşlar alacak yukarıya doğru. Bunu takacak. Bu kararmış ya. Baya kötü olmuş. Arkadaşlar bunun yağını değişmeniz için sistemdeki yağı komple boşaltmanız lazım. Çok zor. Bunun yağını değişmeniz için, yani yenileyebilmeniz için sürekli içine yağ, yeni yağ koyup çekip biraz kullanıp sonra tekrardan yeni yağ koyacağınız, biraz öyle kullanacağınız, sonra çekeceğiniz, bu şekilde sirkülasyon yaparak bunun içindeki yağı yenileyebilirsiniz. Yoksa çok zor arkadaşlar.
Bir şey yaparken kapıları açıyor, gir gir diyor ya.
Şunu şöyle bir tutayım.
O eşyalar içine. Orada almış da bir sürü eşyalar var, onun içine ne girebilirsin ne bir şey yapabilirsin. Öyle bir yere. Güvenli yere götürüyor ya. Ama bir, bir türlü getirmedi şeyin yavrusu. O, o yavrular bir büyüsün, onu daha hep ben yanaştıracağım. O anası.
Asım dayı ne güzel rengi var bunun ya.
Değil mi?
Tabi. Baksana yeniyle şimdi çıkan arasındaki de farka bak abi. Seviye bu kadar yeterli değil mi abi? Bir parmak boşluk.
Şimdi ben
Biraz çalıştırıp tekrardan bakacağız.
çalıştır arabayı. Ben şöyle bir tutayım.
Tamam.
Ondan sonra tekrar çekiyor muydu?
Tamam. Arkadaşlar çıkan yağ filtresi, yani bu yüzde doksan, bak yüzde doksan, bu belki de fabrikanın taktığıdır arkadaşlar. Yani bunu kimsenin değiştireceğine ben inanmıyorum. Bu zamana kadar değiştiğine de inanmıyorum. Bu yüzde doksan fabrikanın taktığıdır. Gördüğünüz gibi. Çok fark ediyor. Yani direksiyon bunu değişince yumuşuyor.